Bu arada yine kaliteyi çekti yasaklama olarak.
Yani Angela mı gelsin diyorsun direkt?
Angela Ban abi. İki takım da yasaklayabilir.
O derece. Ya ben nedense böyle ormancıların darlanacağı bir senaryo düşünüyorum. Mesela dünkü Helcurt performansından sonra bir Helcurt mesela.
Helcurt yasaklaması saygı olarak diyorsun.
Olabilir mi? Yani formda yani.
Okey, kabul edebilirim onu.
Formda olmasa normalde de Helcurt yasaklanmaz herhalde yani. Ama demek ki iyi oynuyor.
Fredrin, Angela meta yasaklamaları bence bu noktada düşünülebilir. Aklıma ilk gelenler onlar.
Şimşek ritmini serbest bırakma
Evet.
Joy.
zamanı geldi.
Joy yine o da meta yasaklaması aslında.
Evet.
Edit görür müyüz yasaklamalarda? Tercihte %90 görürüz de. Yasaklamalarda bir edit.
Yani görür müyüz emin olamıyorum çünkü edite gelene kadar bence daha kilit kahramanlar varmış gibi geliyor bana şu anda.
Ya Novaria yine düşünülebilir.
Evet.
Ya Scarlet şu ana kadar iki kere Farsa, bir kere Yves, bir tane Valentina dün ne oynamıştı hatırlıyor musunuz?
Scarlet mi?
Aha. Neyse.
Hatırlayamadım, hatırlayamadım.
Daha çok hani böyle şey oynuyor. Menzilden oynamayı seviyor.
Menzilden oynuyor. Evet.
Aynen.
Ya zaten şu anki metadaki Kadita dışındaki bütün büyücüler zaten menzil büyücüleri ya. Aslına bakarsan Faşa.
Valentina?
Baxia.
Evet. Valentina Kadita dışında o zaman.
Ha, aynen.
Başka yok. Baxia gitti bu arada. Başladık ormancılara. Link falan. Titan falan oynamaz zaten. Bir kere bile görmedim.
Görmedik, evet. Peki yani bu yasaklama evresinde yasaklarlar mı?
Ya genellikle ikinci partiden yasaklandığına çok şahitlik ettik.
Evet, o yüzden sordum.
Ama o da biliyor ikinci partiden yasaklanınca ilk tercihten seçmeyeceğini. Belki üçüncü tercihten Kaos'tan bir link görürüz diye düşünüyorum.
Bakalım.
İhtimal dahilinde şu anda 10 saniyesi kaldı San'ın yasaklama yapması için. Ya ben nedense ilk tercihten göreceğini hissettim ya. Titan çok güzel oynuyor elinde çünkü.
Ve bir Faramis yasaklaması geliyor. Bekler mi?
Aramis'in de önemi artmaya başladı ya.
Evet, bayağı artmaya başladı.
Ölüm meleğini kandırmak
Seçim yasaklama olarak da görüyoruz
Hayat kurtarıyor.
yaşamın ta kendisi.
bayağı. Yasaklamalarda da seçimlerde de.
Yani çünkü takım savaşını çok iyi yapan bir kahraman. Yani eğer böyle kafa kafaya girilecekse ve rakibin böyle ani bir hasarı varsa gerçekten çok ilaç gibi bir kahraman olabiliyor. Yeteneği hayat kurtarıyor nihayetinde. Ve patlama hasarı üzerine kurulu kompozisyonlara karşı bayağı iş yapıyor. Ve birçok aslında güçlü kahraman açıkta kalacak.
Şimdi.
Yani Yves, Angela, yine Novaria, Fredrin, Terizla.
Bayağı. Angela, Terizla.
Yani baya baya şey açıkta kalacak.
Değerimi görüyorsun değil mi?
Fredrin'in gitti.
Okey, mantıklı.
Buna şüphe yok.
Kesinlikle.
Ya bence Titan'ın fark yarattığı iki kahraman var ya. Ling Fredrin zaten. Bence. Ha, fark yarattı. Diğerlerini de tabii ki harika oynuyor ama Fredrin'le beraber Ling de harika işlere imza atıyor.
Kesinlikle.
Hayabusa ile 11-6 oynamıştı.
Ya 11-6 oynadığı zaman yani bir maçlık bir performans da olabilir bu yani. Her maç Hayabusa aldığında bence onu gösteremez.
Yeri geldiğinde
Zor ya bayağı. Evet.
Tabii ki tabii ki.
bayağı iş yapıyor ama.
Kesinlikle.
Kesinlikle öyle. O tek kullanımlık. <laughs> Son yasaklama. Fred'in iki orman geldi. Hatta üç orman. İki orta koridor. Ya genellikle orta koridor orman yasaklamalı.
10 yıl esaretin
Terizla.
Therese gitti.
ardından nihayet.
Novaria,
Strofa'dan bir lapı lapı lütfen.
Yves, Angela olan şüpheliler gibi sanki birazcık daha.
Evet.
Yani Scarlet Yve'yi seviyor. Scarlet gerçi çoğu şeyle oynuyor ya. Düşündüm de. Orta koridorda.
Valentina da açıkta, onu da unutmayalım.
Evet.
Aynı şekilde.
İlk tercihten olacak kadar art bence önemli değil ya. Al Paquito'nu yolumuza bakalım.
Paquito diyorsun.
Lafımı unutma benim.
Paquito diyor.
Evet. <laughs> Gerçi öyle.
<laughs> Valentina geldi.
Valentina geldi.
Ya bence Paquito daha iyiydi. Ya bence Paquito'yu artık kullanmayı öğrenmemiz lazım Türkiye Ligi olarak.
Ama bir şey var. Şimdi genelde kompozisyonlarda şey yapıyorsun. Bir tane kitle kontrollü bir şey alıyorsun. Valentin'in sana sağladığı şey ya rakip oyuncudan şeyi çalıyorsun. Kitle kontrolü çalıyorsun.
Evet.
Başlayan savaşı devam ettiriyorsun veya savaşı başlatıyorsun. Ya da hasar özellikli bir şey alıyorsun. O da etkili oluyor. Yani çok kullanımlı kahraman.
Katılıyorum. Yanıt olarak burada ne alırdın Johnny?
Şu
İyi.
Şu harekete bak.
harekete bak.
Bruno geldi.
Karşı karşıyasınız.
Gloo.
Mükemmel yanıt ya.
Yani Faramis de yasaklı.
Evet.
Ya benim için Bruno'su olan 1-0 önde başladı ama şurada Beatrix almalılar.
Beatrix mi diyorsun? Acaba şey olmaz mı yani biraz daha gerçek hasar belki Glue'yu sıkıntıya sokabilecek.
X-Borg Beatrix bence.
Hah, o öyle olur tamam.
X-Borg Beatrix al yolumuza bakalım diyorum ben.
Beatrix mi diyorsun? Kerry falan?
Koridorda dövemez ama takım savaşında döver. Görmedin mi az önceki oyun? Yaklaştırmıyordu yani.
Evet doğru.
İki tane vuruyordu. Bir keskin nişancı modunun ultisi düz vuruş. Bruno'yu tek atmaya yetiyordu yani. Belki de keskin nişancının ultisi direkt yetiyor.
Alevlerle birlikte savaş alanını kıyamete
Evet, X-Borg geldi.
Geldi.
çevireceğim.
Al yanına Beatrix'i, yolumuza bakalım.
Asıl gösteri
Brody.
Brody.
başlamak
Brody.
Buna da hiç şaşırmam.
üzere.
Okey.
Bu da okey benim için. Birazcık daha tankımsı ve koridorda Bruno'ya dayanabilecek tek kahraman diyebiliriz. Tek demeyelim ya. Ya ben bu lige Popol ve Kupa'nın gelmesini istiyorum Johnny ya.
Başka kim var ki?
Bence muazzam güçlü bir kahraman.
Eko mu oynuyordu? Kim oynuyordu ya?
Yok, Eko değildi.
Ya bizim MTC 1'de de alınıyordu.
Sürekli
Popol ve Kupa birkaç kere yine 3-4 defa alınmıştı sanki MTC 1'de de.
abi M4 sırasında
Alınmıştı evet. Bay Mavi oynuyordu hatta. Bay Mavi oynuyordu.
ya böyle sürpriz tercihler yapan bir takım vardı. Unuttum isimlerini ya.
Todak.
Todak ha.
Heh, evet.
Deli gibi ve çok da güzel sonuç alıyorlardı Todak.
Ya neden Popol ve Kupa? Koridorda aslında üstün başlıyorsun ya.
Gezegenler arasında
İki kişisin sonuçta. Bruno sana
Yani evet.
için yaratılmış
yaklaşamaz ki. Ve Yves geldi.
Okey.
denge var.
Ya bu Valentina'ya karşı sürekli yapılan bir tercih geçmişten beri. Bir kez böyle Valentina'yı geri düşürürseniz ki geri düşürebiliyor.
Evet.
Öldürebiliyor falan böyle birazcık ormancı baskısı veya işte şey dolaşımcı baskısıyla. Ama işte şey sıkıntı şu, ultini çalıyor Valentina'da.
Evet.
Öyle bir gerçek var yani.
Karşılıklı koridor pik attılar. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Evet. Cevap. Hep böyle şey karşılık verdiler.
Evet.
En iyi karşılığı şu ana kadar
Ben Bruno olanına veririm. Ben bununla geldim, bununla giderim. <laughs>
peki.
Şimşek gibi çakarım.
Kaja gidiyor.
Karo çok güzel oynuyor Kaje.
Evet.
Bazen de yani ışınlanmalar boşa gitse de yine de bence harika performansları var.
Galiba Titan'ın tercihi sona kalacak ya. Karşı tercih yapacaklar onu. Rakibi gördükten sonra. Brian da dün iyi oynadığı için.
Ling'i banla.
Hı?
Banlasın Ling'i.
Link'i mi banlasın diyorsun?
Ya banlasın. Rahat oyna. Ama şöyle de bir şey var. Arkada ulaşabileceği bir kahraman yok şu anlık Brody dışında gösterilen.
Zaten Link'in işi arkaya ulaşmak, yanda oynuyor abi. Takımdan bağımsız.
<laughs> Zaten herkes her şeyini kullanıyor, sonra geliyor.
Efendim, emriniz nedir?
Feni yasaklandı.
Ya Titan hani oynamıyor ki ya.
Evet, görmedik değil mi hiç? Gördük mü?
Abi amaç şu. Bundan sonra Link'i de yasaklayacaklar.
Uyumuyorsa evet.
O zaman daha net olacak. Yani diyecekler ki yandan gidip bir şey yapma. Ama Link yasaklanmazsa o zaman
Ama ezber bu. Bu ezber yasaklamaya kaçıyor birazcık daha.
makroya cevap veremeyiz diye korkuyorlar bence daha çok.
Ya da split'e.
İşte makro derken split'ten bahsediyorum.
Ha evet.
Ama şey de var. Hani bu adam erken de kastığı zaman çekilmiyor deyip. <laughs> Yani abi gördük
Ha.
Öyle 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 öyle.
Titan'ı öyle yani.
Bakalım son iki yasaklama kaldı. 9. yasaklama için Suspect'te sıra
Kaleme
Grok.
Grok gitti.
hoş geldin arkadaşım.
Tamam, Link burada. Çok konuşmaya gerek yok.
Her şey kılıçla başlar.
Evet.
Mantık o zaten yani.
Evet.
Burada şey değil. Feni'nin tek atması falan değil. Olay Feni ve Link'in ayrı koridorda oynarken ona cevap verememe olasılığı.
Şey de yapabilirlerdi aslında. Brian Link main aslında yani.
Brian şey de oynuyor. Brian de Hayabusa da iyi.
Hayabusa da iyi ama genellikle Ling'ini çok iyi tanıyorum ben onun. O sebepten dolayı ikisini de
Ha bak şöyle olurdu. Şimdi Feni'yi yasaklamayıp, Link'i yasaklamayıp tamam mı? Son tercihte kırmızı taraf Link'i yasakladı, Feni aldı. Patladı.
Ya tamam hayır, Ling'i açık bıraktırma taraftarı değilim. Zaten dördüncü tercih otomatikman kaosta kalıyor ya. Şu an açık kalsaydı Ling büyük ihtimal dördüncü tercihten zaten Ling'i alacaklardı.
Kufra.
Fanny tercihini yine Violence tercih etmezdi bence. Neyse ya, bu konu artık.
Hayır, cevap verme manasında demiştim. O yüzden dedim.
Ha. Anladım.
Kufra.
Lancelot'la beraber şu anda Lapu Lapu'yu mu görsek yoksa Uranüs mü görsek?
Uranüs.
Lancelot Uranüs. Uranüs'ün splitine yanıt verebilecek kahramanı var mı?
Uranüs acayip unutuldu yalnız.
Evet işte hatırlamıyorlar.
Evet yani ilk hafta bir oynanır gibi oldu gitti.
Şu anda oynanır, şu anda oynanır. Uranüs'le beraber şu anda, bak Uranüs'le beraber şu anda Lancelot alsınlar, şov yaparlar.
Wellness mı?
Aynen.
Ya ama biraz CC az kalmıyor mu? Sersemletme falan.
Helcurt güzel.
Aa, yine geldi.
Bayağı iyi geldi bence.
Doğanın gücü karşısında titreyin.
Pardon.
Minotaur.
Ya tecrübe koridorunu aldılar zaten. X-Borg aldılar.
Evet, sen
Bayağı evet.
Tankları yoktu.
ne güzel yemledin.
Ben de diyorum bir düşündüm.
Evet ben de düşündüm.
Ben böyle bir IQ'm da düşer gibi oldu. Allah Allah diyorum, ne oluyor?
<laughs> Ama bu arada gerçekten Uranüs unutuldu.
Evet.
Uranüs tecrübe koridorunda Split'e yanıt verebilecek tek kahraman mı belki bilmiyorum ama yani önden farm almak da Uranüs gibi bir şey yok. Çok kolay kaçıyor bir de savaştan.
Evet.
Minotaur. Arkaya doğru ışınlanmayla beraber oyun yapabilen bir kahraman daha. Güzel oldu ya bence.
Bence iki tarafta iyi seçim yasaklama geçirdi.
Yani yine bu tarz tercihe karşı oynamış dün Violence. Hatırlar mısınız bilmiyorum bunu.
Yalnız tekrardan hatırlatmak isterim. Burada her ne kadar böyle kitle kontrolün devamı yok gibi gözükse de Valentin'in çalacağı bir Kufra ultisi mesela.
Oo.
Minotaur artı Kufra.
Bence genel
Tüm
Çok problem.
Aynı takımda gibi düşün.
karanlığa ışık olmak benim görevim.
Lancelot.
Lancelot.
etti. Lancelot zaten büyük ihtimal şeyle geçen sezon Titan'la beraber duyulmuştu. Birazcık daha son performansı.
Evet. Bakalım. Artık yavaş yavaş da maça geçiş yapıyor olacağız. Çok bence güzel bir seçim yasaklama geçirdi iki tarafta. Hani güzel ortada geçecek bir mücadele bekliyorum.
Evet. Yani ortada geçer mi emin <laughs> değilim ama burada kim öne geçerse o kazanır gibi hissediyorum ben.
Kazanır mı? Tekte bitirirler diyorsun. Bakalım ne olacak şimdi, tekrardan bir oyuncularımızı göz atalım. Kahramanlarına göz atalım ve yavaş yavaş da artık 3. hafta 2. günün son karşılaşmasına doğru geçişimizi yapalım ve ben de sözü yavaş yavaş değerli sunucularımıza bırakıyorum.
Teşekkürler Meitra'cığım. Johnny
Brian bıraktığı yerden devam edecek mi bugün?
edecek.
Wow.
Ben güveniyorum ya Violence'e. Bence dün güzel bir ivme yakaladılar. Bu ivmeyle beraber bir de kaosu devirirlerse var ya lig bu sefer harbiden karışır.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Johnny düşünsene, kaos devi de ufaktan düşmeye başladı.
Minyonlar doldu.
Kimin birinci olacağını kestiremeyeceğimiz bir sezon.
Bakalım göreceğiz. Ve şimdi Bay Mavi yardım ediyor. Diğer tarafta da dolaşımcısından destek alan bir Brian görüyoruz.
Hı hı.
Ve iki tarafta çok benzer bir tempoyla açılacaklar haritaya.
Evet.
Neredeyse aynı noktalılar yani.
Kesinlikle. Yani şunu demek istiyorum. Minotaur'un oyun etkisine çok merak ediyorum ya. Hani ışınlanması olmadığı takdirde çok fazla etki gösterebilir mi tam emin değilim.
Yalnız burada Akdeniz bakalım. Karo böyle şey yaptı.
Oo.
Sekizler çize çize geldi böyle o çalıya kafa atmamak için.
<laughs> Evet. Şu anda Akdeniz'de rahat bir şekilde almayı başardılar. Alt koridoru üçlediler. Şu anda bir yandan örtüşmeye devam derken alt koridora atmaya çalıştıkları baskını böyle Suspect geri püskürtmeyi başardı. Birbirlerini itmeye devam ediyorlar.
Güzel.
Ya Minotaur'un bir de cam basması da artı bir ekstra ya.
Aynen. Ve şimdi tabii Suspect'i birazcık geri ittiler. <laughs> Ya burada da gerçekten şu an için iki tarafı da birbirine çok böyle üzemediği bir eşleşme. Strofa sürekli can yenileyecek. Rende o kalkan düşmüyor şu an görüldüğü üzere.
<laughs> Evet.
Şimdi orayı bozmak için Scully yaklaştı.
Objektife geç kalmış olabilir mi Elkurt? Mavisini alacak ama burada kaybedecek bir kaplumbağası da var.
Evet, üst koridoru güzel ittirdiler. Şimdi Brian, Ren, Scully üçü de kaplumbağaya döndü. Titan orada.
Arda kalabilir.
Evet ama
Ultiyle döndü. Üstüne doğru atlarsa işler değişir. Burada pençesini ve ikinci tane etkili kullandı. Bu orada Titan'ı düşürmeyi başardılar.
Titan da düşecek.
Zeyçen'le beraber suspect pozisyon dahil oldu. Ren de ultisiyle beraber geri doğru çıkıyor. Ve harika bir kaplumbağa organizasyonu.
Yani dünkünün aynısı neredeyse.
Evet.
Dün de Zora'yı böyle düşürmüşlerdi hatırlarsan.
Kesinlikle öyle. Takım arkadaşlarından destek göremedi. Sen birazcık araya kaynadı gibi bir şey oldu.
Ve dediğinde doğru çıktı Murano. Brian dün bıraktığı yerden devam ediyor.
<laughs>
Aynı tempoda.
Ya ben diyorum ki tekrardan verme hakkım olsaydı o oylamada büyük ihtimal verirdim yani.
Geç kaldı.
<laughs> Geç olsun güç olmasın.
Geç kaldı. Evet.
Yani hatayı anlamak daha önemlidir Johnny.
Ve sana şöyle söyleyeyim. Bak burada çok güzel bir oyun var aslında. Scarlet üst koridora geliyor. Ren'le beraber koridoru ittiriyorlar. Sonra hep beraber cümbür cemaat kaplumbağaya dönüyorlar ve Titan orada tek başına. Strofa yaklaşamıyor. Orta koridora yaklaşamıyor. Burada şöyle bir hata var. Yani iki açıdan bakmak lazım. Koridorların desteği yokken ormancı görevi tek başına yapamaz.
Eğer yapacaksa koridorların bir şeyleri feda etmesi lazım. Bir tanesinden bir tanesi eksik olursa abi kaybedersin. Burada hem kaplumbağa kaybeder hem skor. Oh.
Oo, çok büyük sorun burada Khufra'yı. Çok güzel yakaladı. Hem Khufra'yı kesiyorlar, bir de üstüne ışınlanmasını almayı başarıyorlar. Hem ışınlanma skor.
Ve daha da önemlisi Brian yine 2-0 başladı. Ya dün de böyle başladığında haritayı dar etmişti. Yani bütün bunlar olurken bence en çok üzülen adam da Bay Mavi'dir ya. Abi niye kastırıyorsunuz şu herifi?
<laughs>
Zırt pırt atlayacak üzerime diye.
Ya bir de şöyle bir sıkıntı var. Saflaştırması yok. Işınlanması var sadece. Pozisyonu tekrarında izleyelim, bir hatırlayalım. Yukarı koridorda Titan'ın düşüşü.
Bak mesela.
Ardından hızlı bir geri çıkış.
Ya çok çabuk çoğalıyor orada Violence.
<laughs> Bir ıslıkla.
Yani sanki iletişimleri çok daha iyi gibi hissettirmiyor mu şu an?
Evet. Şu anda Kaplumbağaya da başlangıcı yaptılar. Ama bu sefer geç kaldılar mesela. Khufra'ya bakar mısın? Nerede?
Evet. Ama bence bunu istemiyorlar zaten. Onlar alacaklarını aldılar. Yani Brian'ı öne geçirdiler. 2-0. Şu an Brian kamplarını dönsün. Bu üstünlüğünü pekiştirsin. Bir iki tane baskın atsın.
Oo.
Okeyler.
Burada Ryan bayağı baskı altında kaldı. Titan zorlamaya devam ediyor önden. Minyonları kesmesine yardım etti Bay Mavi'nin. Ama bir mor güçlendirme alması lazım. Çok büyük mana sorunu çekiyor şu anda. Karo sokmamaya çalışırken şu anda kuleye vurmaya çalışıyorlar.
Gelecekler mi?
Maalesef minyonları ultiyle beraber içmeye çalıştı ama yine de az kaldı.
Yok yok. Aa. Karo oradayken aa, imkanı yok o kule altının ve burada birazcık kaynak harcandı. Çok da fazla bir şey kazanılamadı diyebiliriz.
Kesinlikle. Fark ettiysen Suspect nereye giderse Karo peşinden hemen ilerliyor. Çok önemli bir ayrıntı.
Ve işin güzel tarafı nedir biliyor musun? Sol taraf için, Violence için. Şu an ormancılar arasında bir seviye fark var. Bir tanesi bir kere düştü, diğeri 2-0. Şu an skorda da altında da her şeyde önde. Tempoda da aynı şekilde.
Evet. Şu anda Brody'nin verdiği yavaş ama etkili hasarları izledik. Vuruyor ya şu an Brody. Brody de kastı aslına bakarsan.
Evet.
Ay, mavi farmını asmaya devam ediyor.
Bir ormancı için en kötü olan şeylerden bir tanesi bu ya. Hani böyle koridorlar da böyle yavaş yavaş kendi ormanını almaya başlayınca zaten geridesin. Onlar da tırtıklıyor. Daha da geri düşüyorsun.
Evet. Şu an hasarını asmaya çalışırken orta koridorda katledilen bir Xborg skoru var. Kaos ilk skorunu aldı.
Ben
Üstelik de kulesini almayı başarıyor. Orta kulelerini katlettiler.
bu nasıl oldu?
Ya Xborg'u yakaladı. Hasarını verdi Lancelot.
Ama şeyin yani Xborg'un şurada farkındalığı olması lazım. Benim takımım 4 kişi alt tarafta. Bu adamlar Nerede? Karşımdalar. Saygı duyması lazımdı bence. Ve yani şimdi oyuna dönmek için bir umut yarattı rakibe.
Kesinlikle. Şu anda 2-1'lik skor durumu, altın farkı çok deneyecek kadar az. Son kaplumbağa, iki tarafta bir adet kaplumbağa aldı ama buradaki kaplumbağa bozulduğunu görüntülüyoruz. Minotaur burada zıplatmayı başardı. Bir tarafta yine kendi tarafına kaplumbağayı çekmeye çalışan Titan vardı. Burada kaplumbağayı bırakıp hemen hızlı bir şekilde mor güçlendirmesine gitti. Morunu alıp tekrardan bu kaplumbağa savaşına dönebilir. Helcurt da bir yandan da stack tazelemeye devam ederken şu anda Kufra'nın pozisyonu çok iyi. Burada Karo'yu yakaladı.
Karo.
Duvara doğru vurabilir.
Oy, erittiler.
Güzel vurdu. Ultiyle beraber üstlerine ışınlanmayla beraber kombos yaptı. Zeyçen Caraz burada ışınlanmaya attı. Arka tarafta Brody'nin 2'deki attığını. Kaplumbağaya alan bir oyuncuyu gördük.
Kaplumbağa da alındı.
Arka tarafta işte yani şu anda oyunun bittiği senaryoyu izledik.
Ronaldo ama kendisi düşecek.
Burada Titan hasarını yansıtacak. Geri çıkacak. Burada Scarlet kesmesi o kadar da kolay olacağını söyleyemem. Ama artık Bay Mavi farklı bir seviyeye ulaştı bu skorla birlikte.
Abi yani orta koridorda
Oo! Çok büyük hata. Çok çok büyük hata. Scarlet belki çıktı ama yani gözle göre göre hata yaptı bir mor güçlendirme için.
çıktı. Tekrar izleyelim. Ya oo, abi bu göz göre göre yenen bir baskın.
Net belliydi.
Bunu yememesi lazım.
Evet yani
Sonradan bir de burada aradan çıkarıyorlar direkt rakip desteği. Üzerine bir de bonus olarak ormancı alıyorlar. Zaten arada kaldığı zaman biliyorsun Helcurt'ın neler yaşadığını. Bir de kendi ormanında yakala.
Oo, bir de üstüne o üst koridorda Minotaur'un düştüğünü görüyoruz.
Abi
Yani çöktü.
Violence ne yapıyorsun?
Yani iki övdük.
Ama gerçi Sasuke'yi almışlar.
Yani, övmeye başladık. Sonradan direkt Violence. O geçen haftalardaki <laughs> Violence'e döndü gibi.
Neden böyle oldu? Çok da güzel başladılar. Brian'ı acayip öne geçirdiler. Görevleri aldılar. Yani rakip ormancıyı düşürdüler. Ama sonradan şeye karar verdiler. Abi böyle çok tek taraflı olacak. Biz o zaman şu şeyi Bruno'yu bir öne geçirelim ama sağlam <laughs> 4-0 olsun ki.
<laughs>
Yani hiç savaşamayalım.
Yani şu an Bruno yaklaştıkları takdirde Bruno iki tane top atar.
Ne yaptınız abi?
İki top ya. Fazlasına gerek yok. Böyle sitede 3, 4, 5 ise milyonlardan toplamış isteklerin işler değişir. 20 saniye sonra Lord çıkıyor Johnny.
Hadi bakalım.
Yani bu Lord'la beraber ne kadar ilerler tam kestiremiyorum ama en kötü bir inhibitör alınabilir gibi.
Yani ilk lordları genelde savunmak eğer böyle şey tek taraflı geçtiyse savaş böyle 4'e 5 bir de üzerine lord'u aldıysa evet belki minyonlarla beraber gelip inhibitör alırsın da yakın geçen bir savaşta öyle kolay kolay vermiyorlar inhibitörü ya. Belki dış kuleleri alırsın minyon baskısıyla ama inhibitörü korurlar diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Şu anda Lord'un canı 37.000. Geliştirilmemiş Lord. Tabii çıktığında 15.000 liraya düşecek derken Ren burada kalkanını ve ölümsüzünü verebilir.
Ren
Dikkatli olması lazım. Zeyçen de yardıma geldi burada tabii ki.
Şu anda bir yandan da Bay Mavi'nin de orada başlangıç yaptığını gördük. Dakika 10'dayız. Skor durumu 5'e 4. Altın farkı 2000 civarlarında. Yüksek bir fark sayılmaz. Burada Glue ultisini kullandı. Karanın üstüne binebilir. Suspect atlamak için hazırlandı. Burada burayı da hasarını yansıtmaya çalışırken arka tarafta da tabii ki önden tanklayan takım arkadaşları olunca rahat bir Lord'u Chaos alıyor.
Oh. Lord alındı.
5.
En büyük en büyük sıkıntı ne biliyor musun?
puanı ilerliyor gibi. Ne?
Şu orta koridorda durup durduk yerde bir Xborg öldü ya, sonra kuleyi verdiler.
Xbox skoru.
Orta kuleyi bu kadar erken vermek haritanın hakimiyetini tamamen kaybetmeleri anlamına geldi. Ya aslında şu Lord'un kaybedilmesi o pozisyonda başladı.
Evet.
Yani alt koridorda 4 kişi yatırım yapmak ayrı sorgulanabilir bir durum. Orta koridoru kaybetmek onun affı yok. O sorgulanmaz. Oh oh oh!
Kesinlikle burada mesela maalesef yakalan Doğa rüzgarı verilince geri doğru çıkmaya çalışıyor. Burada ışınlanmasını da verdiler. Geri doğru üstte beraber çıkmaya çalışırken Titan orada kılıç dansı yapmaya devam ediyor. Burada Strofa'nın Ren'in üstünde baskısı olabilir. Üstüne doğru çıktı. Geri doğru çekmeye çalışıyor. Burada ölüm üstünü direkt almayı başardılar.
Ay güzel yerde aldılar.
Lord üst kulenin tarafından devam ederken burada ilk inhibitörü verdiklerini görüntülüyoruz. Orta koridordan büyük minyon dalgaları gelmeye çalışırken bir yandan Lancelot'tan yine kule altı dive denemeleri. Burada tabii ki kulenin patlamaları minyonun canlarını vururken burada ikinci inhibitör de geliyor.
Abi biz bir taneyi konuşuyorduk.
Alt koridor. <laughs> Evet. Ya bir tane konuşurken iki tane verdi. Hatta 3'e gidebilirler diye düşünüyorum. 3'e giderlerse çok büyük sorun. Yani eğer alsalardı 3 koridordan dakika 11'de büyük minyon gelmesi ne demek Johnny?
Yani şu maçları izlerken bilmiyorum aynı şeyi hissediyor musun ama Mobile Legends oynaması çok kolay gibi hissettiriyor ama en ufak hatayla kaldırmıyor abi. Bir anda oyun kopuyor yani.
Kesinlikle mesela şu anda bu ulti niye atıldı?
<laughs>
Mesela yani bu ulti niye atıldı? Kufra'yı o kadar kolay bu kadar gerideyken tekleyebilir misin mesela derken bak Lance orada geldi.
Ren Ren Ren.
Hemen kalkanını aldı. Arkadan Bay Mavi geldi. İki tane top vurdu.
Abi.
Yevo ultisiyle birlikte kesebilecekler mi derken Bay Mavi'nin hasarı yetersiz geldi.
Bay Mavi yok ediyor oğlum.
Burada Doğa rüzgarı gelirken burada Valencia ultisini attı.
Ama öldü. <laughs> Anında.
Arka taraftan Helcurt atlayıp burada Bay Mavi'yi düşürken Suspect'ten bir deneme. Güzel bir gerçek hasar üstünde. Prozi burada Kufra skorunu almayı başardı. Hemen Bay Mavi katledildikten sonra savaşın ufak ufak kaybedileceği sinyalleri gelince direkt aradan uzayan Titan Zeyçen ve Strofa üçlüsü var.
Anında nazar ya. İnsan nazar.
Vallahi abi biz bugün kimsin?
Bay Mavi yok ediyor dedim ve anında öldü ve yer şey ışınlanı falan duruyor adamın.
<laughs> Ya Helcurt o kadar güzel zamanlamayla atladı ki ama.
Evet.
Refleks bile gösteremedi Bay Mavi.
O da bayağıdır yoktu oyunda. Takım tabii tempoyu kaybettikten sonra böyle kahramanları oynamak çok zorlu bir iş ama bu pozisyonda belki maçın bitmesini önledi. Ama ya günün sonunda bakacak olursak haritaya şu an bütün kaleler fethedilmiş.
Kaleler fethedildi.
Bütün görevler alınmış, bütün orman çalınmış. Yani zor.
E var ya abi, altta inhibitor duruyor dağ gibi full can. O olmaz mı?
Değil mi? Tek bir dağ. Dağ denmez o, tepe.
İşte. Tepe değil ya, dağ. Bakış açına bağlı. Bir kule yeter.
Ha böyle bakıyor böyle karşıdan.
<laughs>
Dümdüz.
Buradan Violence çevirir. Bu Lord'u çaldı çevirdi. Ben geleceği gördüğümü hissediyorum. Şu anda Lord. Bay Mavi stack topluyor ya. Çok heyecan yapmaya da gerek yok. Lord'a vuruyorlar aman kaybedecekler diye.
Öyle.
Tek yapmaya çalış şu anda stack tutmak. 10 stack tutarsa eğer işler değişir ama stack tutamazsa sıkıntı büyük olduğunu söyleyebilirim. Şu anda Lord'un canını azaltıp azaltıp devam edecekler. Orta koridoru Xborg'da ittirdi. Şu anda bir Lord organizasyonu var.
Strofa tek başına zaten zonluyor herkesi.
Yani Stofa zonluyor da burada Karo'dan bir hamle görür müyüz onu merak ediyorum. Burada Kufra atlayacak az sonra. Kufra atladığında Karo ultisi atamayacak derken içeri doğru çok güzel girdi. Burada zıplatmayı sadece bir oyuncu başlatıyor. Arka tarafta duvar rüzgarı bastı. Bay Mavi'nin canı az. Burada ışınlanmasıyla beraber geri çıktı. Base'e gönderdiler. Hemen hızlı bir şekilde Lord'a girmeleri lazım. Karo'nun burada öldüğünü görebiliriz. Strofa'yı katletmeyi başaracaklar mı?
Oy.
Arkadan geliyor o ultisi.
Ay ay ay, suspect!
Suspect atladı. Duvara doğru vurup Valentina'yı kestirtiyor ve kazanacakken kaybedecek gibi oluyorlar.
Görüşü kaybettiler. Rakip takımın döndüğünü düşündüler. Orada tek başına hani Gulu kalmıştır. Bunu alırız.
Güzel karar.
Birebir takas yaparız dediler ama arkadan süvariler yetişti.
<laughs> Kufra'da çok yani büyük bir risk aldı aslına bakarsan.
Ve
Ya atlamasını tutturamasaydı.
evet.
Ya yanlış yere atlasaydı.
İngilizce'de bir şey vardır. Could have, would have, should have. Olsaydı, olmasaydı, şuydu buydu. Öyle bir şey yok abi. Atladı, tutturdu. Bitti. Nokta.
Johnny yine kitabın orta yerinden konuştun ha.
<laughs>
Vallahi tüylerimi diken diken yaptım be Johnny. <laughs> Ama güzel atladı. Yani Valentina tuttu ve skorunu aldı ama Zeyçin'in atladığı da ulti tabii ki 3 kişiyi kapsayınca herhangi bir karşılık veremediklerini görüntüledik. Şu anda yavaşlatmasını verdi. Scarlet burada hasar yiyen oyuncu oluyor. Karo burada diğer kulenin altına sokmaya çalışıyordu. Sokmayı da başardı.
Oh, ulti de geldi.
Minotaur ultisini burada doşlamaya çalıştılar. Brian ultisini kullanıp orada bir psikolojik baskı yaratmaya çalıştı. Burada Lord'un canını 7000'lere kadar düşün gördük. Strofa burada ultisini kullanıyor. İçine doğru çıkabilecek mi?
Minotaur da düştü.
Suspect atlamak için geldi. Burada ışınlanmasıyla beraber.
Ay, suspect.
Güzel bir oyun duvara doğru vurdu. Base'e doğru vurdu desek daha doğru olur ama kuleye vuruyor. Bruno hiç skorla iş yok. KDA oyuncusu değilim. Ben oyun kazanmak istiyorum dedi.
İşte bu.
<laughs> Ve karşılaşmayı kazandırdı.
Yani şöyle söyleyeyim. İlk iki haftanın maçları, işte bu haftaki maçlar, birçok maç izledik. Bence bizim ligimizin